Hepinize arkadaşlar bir de saklambaç oynayacağız ve 4 yıl sonra bir elle. Hemen 20 Ayaz yani. Bir tane Slender geldi. Tam basta çekeceğiz video. Bizi buraya kadar uğraştırdı. Tam tam.
Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda.
Zaten işi var saat 30 mu neyse artık. Arkadaşlar yatını cin zannettim. Tamam hadi del del del. Del hadi uğraşma. O tabi saklanmaç videosu çekeceğiz. Hadi bin. Gidiyoruz. Burada arkadaşlar Tinder niye videolara az çıkıyor biliyor musunuz? Çocuğun işi var. Yonalda delli. İşi var çocuğun, çalışıyor.
Beyin bedava.
Ayaz ne yapıyorsun? Dans ediyor çocuk. Essin essin boş ver. Ananı ananı sit. Arkadaşlar biz eve dedik gelelim. Buradan çıkılmıyor zaten boş ver. Ananı tamaya bir düştü yani. Hadi. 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 Ha. Dur kızım, tanımıyorum ben seni, istemiyorum seni ben. İstemiyorum seni ben. Kimse ya kafanın bir ya. Allah Allah. Sıla hadi söylüyorsun, ihtiyaç yok. Tamam dur ben avatar yapıp geliyorum. Çıtar. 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 Ne varsa çıtar. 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 Bu kadar yeter. Boyu küçült. Küçük boyu. Diye boyu küçültsem de yeter. Çünkü beni böyle tanırım bilmem. Sizin de yeni bir tane ihtiyacı ne olur bilmiyorum. Arkadaşlar şu an videoyu bir gün yine oldu videosunu bir gün önce attık. Tamam işi var diye çekemedik yani. Bu videoyu 2 gün sonra da göreceksiniz siz. Klasik saklanma yeri. Bak saklanma yerleri varsa buraya saklanacaksınız. Tamam mı? Kameraları incele hepsi kamera. He, duyun. Ayaz saklambaç. Sizinle bu yüzden saklambaç videosu çekmeyi istemiyorum. Hadi. Oğlum bak hadi. Dur tekrar. Tekrar duyun. Çıtın. Arkadaşlar ben bu yüzden bunlarla saklambaç videosu çekmek istemiyorum.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Niye saklambaç videosu gelmiyor? Alın. Hadi. Hadi saklanın. Saklan. Üstte de çıktı mı ben? Yo. Uy mükemmel yer. Saklan ne olur ya. Buraya niye çıkamıyoruz? Evinde sen de çıkma. Mis mis.
Hadi elimde gizli yer var. Ya ben ne özel saklanmışım, yerimi bozamayacağım ben. Hadi hadi yandan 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 yandan. Hadi. Hadi hadi hadi. Oğlum saklambaç videosu çekmek ne isteyip. Yani ben sevmiyorum. Siz seviyorsanız seversiniz ama sizin hiç sevmediğim bir şey yapıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Bu arada Tom Eton ve Ahmet'in tanığını soracağım. Çünkü neden olmasın? Gizli yer diyor. Gizli yer mi var lan burada? Oh, deprem oluyor. <laughs> Deprem oluyor lan. Hadi hadi hadi. Abi nasıl yani, saysanıza. Oh. Hadi hadi saklanın saklanın. Saklan. 12 hadi ya. Arkadaşlar bu saysın Allah bilir ne zaman kadar sayacak, 20'de bile duymayayım. Ben şimdi burada 2 saat. Oğlum ne çabuk yazıyorsun ya. Hızlı ya, hız yavaş yani anan. 17'de daha. Allah'ım hızlı yazsana, hızlı yazsana, beni imandan çıkartma bak. Beni imandan çıkartma. Götün oluyor zaten. Bu ne? Of hadi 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 20. Oh be sonunda. Ne toydun lan? Twitter toymuş. Evet birisi var ebelendi o çocuğu. Ebedizlice dediğimiz. Aman tapa tapalaya. Dur tuvalete dedi. Dur kim ebelendi diyor. <coughs> Ebe. Ayaz ebelendi. Ayaz ebelendi. Ayaz ebelendi. Ayaz ebelendi. Ayaz ebelendi. Bu arada bir tur olacak yani.
Allah Allah.
Ayaz, neden seni ayırdım? Dur. Evet bu arada süren var, bir dakika dedim. Hadi bakalım Aya. Uy maşallah fiset hazırla dosya. Tursuhan ısıt zamanı.
Turşihan koş bir tanem, rızık zamanı. Gel bir tane şöyle gel bir tanem, rızık zamanı Turşihan.
O Ede de Ede ya. Video aman ya. Ede özür dilerim ama videonun şeyinde deldin sen de içinde. Maalesef artık.
Video yani çıkarsan çıkarsın. Ben davet ettiğimde oyna der yani. Yarın video çekmeyeceğim. Bunu zaten 2 gün sonra paylaşacaksam. Yani. Sobe dedi be, Allah'tan be yine buldu. Allah'tan. Bu Ayaz da şey yapıyorsunuz. Sıla. Hadi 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 hadi. Götüm donuyor zaten. Bas su video çetene kadar. Yani duyun. Yes, kazandım be. Ezvin. Ezvin. Ananı sit. Ya ve tarıyorsun. Hadi delin videoyu bitireceğiz. Evet, videoyu bitireceğiz. Delin delin delin. Oğlum dersenize. Arkadaşlar bu videoyu biraz kısa yapacağım. Yani çocuğun bir yüzü duysun diye video çekeyim dedim. Arkadaşlar bu arada Ede de var yani. Videonun sonunda geldiğin sen çekemedin yani videonun sonunda da izliyorsan yani özür dilerim. Bay bay arkadaşlar diyor. Evet arkadaşlar. Böyle bir videonun sonuna geldik. Böyle videonun böyle videoların devamını istiyorsanız hemen like atın. Abone olun. Görüşürüz.